Vakit tükendi artık. Senin nazınla niyazınla uğraşacak vaktimiz yok. Konuşacaksın.
Konuşurum. Ama konuşunca ancak konuşmayacağımı söylerim.
Öyle mi? Askerler! Tutun bunu. Eğer konuşmazsan seni bu köpeklerin önüne atarım. Ama akıllı hayvanlar. Senden daha akıllı Diana. Ben ıslık çalmazsam sana bir şey yapmazlar. O yüzden konuş. Çünkü bu son kurtuluş ihtimali. Diana.
Bunu yapmazsın.
Eğer konuşmazsan tek bir işaretimle ölürsün. Hem de parça parça.
Söğütlü. Konuşmuyor işte. Bırakın kızı. Biz katil değiliz, gidebilirsin. Çıkarın saraydan.